Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda 345 Türkiye geneli artık kaçıncıysa birinci olması lazım. Denememin sonucundan bahsedeceğim ve bugün yaptıklarımdan da birazcık bahsedeceğim. Yani şu an inanılmaz bir vicdan azabı içindeyim. Birazcık da mutsuzum açıkçası. Yani daha iyi bekliyordum 345'in Türkiye geneli denemesini. Yine beni çok üzecek bir sonuç gelmedi ama beklentimi maalesef karşılamadı. Şöyle ben sonucumu göstereyim, sizi bekletmeyeyim. 34-50 Türkçe, 20-50 matematik toplamda. Geometri artı matematik. Normalde ayrı yazarım. Şimdi gösteririm. 13-75 sosyal, 8'de fen. Abi sayısalım ben. Yani sayısalım. Bu sonuç gerçekten artık çok canımı sıkıyor. Matematikte daha fazla sürem olsa daha fazlasını yapardım ama zaten süreden dolayı yapamıyoruz. Yani süreyi versem ben de yaparım. Yani babam da yapar 40 net. Bu yüzden dolayı birazcık moralim kaçtı. 76-75'lik bir net geldi. Yani kötü bir net değil evet ama gerçekten artık beklentimin çok altında olmaya başladı. Ve bu canımı sıkıyor. Bakalım, aklımda birkaç bir şey var çalışma yöntemimle ilgili, tekrar sistemiyle ilgili ama oturtmaya çalışacağım yarın için toplamda. Bu arada şu anda disiplin haftasındayız ve ben maalesef disiplin haftasının şu an pek hakkını veremeden şöyle 6 saat 19 dakikalık bir çalışmam var. Buna devam edeceğim mümkün olduğunca bugün. Ama evde çalışmak bana pek yaramıyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Ev çok rahat, ev çok güzel ama bana niyeyse yaramıyor yani, anlayamadım bir türlü. Verimim düşüyor, bir şey oluyor, olmuyor yani. Öyle o şekilde bunu da paylaşmak istedim sizlerle. Eskiden hiç çalışamazdım evde bu arada. Bu da bir gelişme. Hani kendim açısından bir şey paylaşmak gibi olsun. Eskiden hiç çalışamazdım. En azından şimdi birazcık çalıştım. Yani dediğim gibi sonucum bu şekilde. Şöyle yanlış yaptığım sorulardan birkaçını göstereyim. Şöyle. Şu mesela direkt elime attım geldi. Türkçe'de bu var. Yani saçma sapan bir soruyu yanlış yapmışım. Bunu doğru yapmam gerekirdi ama hatırlıyorum yani bu soruda çok düşündüm. Ve genelde paragrafta çok düşündüğünüz soruları yanlış yaparsınız. Bir de şu var. Yazım yanlışı ile ilgili. Her deneme fix bir tane ya ikisi doğru gelir ya biri yanlış gelir falan. Ya batırır ama bunda biri doğru biri yanlış gelmiş. Şuradan matematiğe gelecek olursak da matematik tek başına şu şekilde bir sonuç var. Ayrıntılı merak edenler buradan görebilirler. İyi ki geometriyi öne almışım ve basmışım geometride. Çünkü yoksa daha düşük kalacakmış netim. Çünkü yoksa çok ilginç bir cümle oldu. Fende de şöyle, fizikte bu yanlış. Şöyle bu boş, bu boş. Şu doğru, şu doğru. Kimyada bu doğru, bu boş. Şu boş ve bunu yanlış biliyormuşum. Lewis gösterimleri tekrar yazdım. Bunu yanlış yapmışım. Geri zekalı gibi yanlış yapmışım. Yani bunu bildiğim halde yanlış yapmışım. Şimdi fark ettim. Ama tabii olay sınavda doğru yapmak. O yüzden yanlış o. Şu, şu. Yani bunu yeni öğrendim. Yeni çalıştım şunu da ama işte olabiliyor bazen. Yapacak bir şey yok. Maalesef tekrardan bir ufak tekrar çalışma, soru çözümü yapacağız bir şeyler. Şöyle şunu da hala daha şey yapamadım. Bir türlü idrak edemedim. Ya soruyu anladım da O şekilde yani egzositoz, endositoz ayrımında biraz daha çalışmam gerekli. Şimdilik öyle yani. Şöyle bunlar doğru. Şu çaprazlama boş. Bir de bu azot döngüsü boş. Maalesef ve maalesef. Yükseleceğiz ya. Yükseleceğiz yani bir şekilde. Yükselecek o netler böyle buralarda takılırsa battık yani. Neyse. Denememin sonucu bu şekildeydi. Şimdi bugün yaptıklarıma geçelim bari. Bu arada videolar pek düzenli gelmiyor artık eskisi gibi, farkındayım. Çünkü Focus To Do uygulamasında birlikte çalışıyoruz. Bayağı bir kişi var orada. Eğer hala gelmediyseniz aşağıya yine ismini koyacağım. Gelebilirsiniz, bekliyorum. Ha, şurada mat branş denemesi. Leş gibi gelen bir mat branş denemesiydi bu sabah. Analizini yaptım. 345 AYT Matematik Soru Bankası'ndan soru çözdüm. Eşitsizliğim vardı, onu atladım. Üslü sayılar çalıştım. Eyüp Belen ve gerçekten şu an kendi kendime gülmek istiyorum. Üslü sayı çalıştım oturup ama yani yapacak bir şey yok. Yanlış yapıyorum. Atlıyorum zor soruları ve yani bunu çalışmazsam bu benim ileride başıma daha büyük bela olacak. Bu yüzden açtım çalıştım yani. O yüzden çok da bir dert etmelik bir durum yok. 2x de tabii ki de hani açıp da sıfırdan soruları çözeyim edeyim falan gibi bir durum. 2x'de hızlandırıp hızlandırıp geçiyorum. Öyle yüzeysel bir şey. Üstünün ardından bir de köklü yapıştıracağım. AYT matematikte de zaten paralel götüreceğim ikisini de. Hani TYT'yi işte AYT'yi bırakıp da TYT'ye baştan başlamak gibi falan bir durum yok. Geometride de devam ediyorum. Konulardan sıradan devam edeceğim. Üçgenim bitti. Söylemişimdir muhtemelen bir önceki videoda. Yani dediğim gibi birazcık videoların arası açılıyor. Kusura bakmayın çünkü her akşam video çekemiyorum. Her akşam video çekemeyince de birazcık ne çektiğim ne söylediğim falan da unutuyorum. Biraz daha düzenli hale getirmeye çalışacağım aslında ama hani bir videoyu böyle çekip de boş boş da atmak sadece yaptık. Videoyu durdurmuşum. Yani ne diyordum? Videoyu başlatıp da hani tek başına bir gün yaptıklarımdan bahsetmektense böyle deneme sonucu işte atıyorum bir iki bir şey konuşuruz, sohbet ederiz falan. Bunlar birazcık daha hoşuma gidiyor. Hani siz ne derseniz ben yine isterseniz her akşam da atarım bakalım. Eğer dolu dolu geçirdiğim günleri zaten genelde paylaşıyorum hep. Şu anda da disiplin haftasındayız. Dediğim gibi bu nedir diyenlere de elimizden gelenin maksimumunu yaptığımız bir hafta. Bugün öyle miydi? Bugün benim kesinlikle öyle değildi. Focus To Do'da bu arada efsane çalışan insanlar var. Hepinizi tebrik ederim. Gönülden tebrik ederim. Ve gerçekten hani bayağı millet çalışıyor. Eğer çalışma motivasyonunuz yoksa girin ve görün. Ben de bazen bu arada köpek gibi çalışıyorum. Pazar, pazartesi güzel çalışmam lazım. Bugün salı. Bugün batırdım. Yarına basacağım yine. Bakalım yani. Yarına bir 10 saatleri falan görürsem çiçek gibi olur. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Yani bunların devamını, tekrar kısımlarını ve test kısımlarını yapmaya çalışacağım. Fizikten bir konu bugün muhtemelen bitiremem ama şu tekrarları hallederim. Tekrar sistemiyle ilgili dediğim gibi aklımda bir şeyler var. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Varsa sorularınız, fikirleriniz, sizin deneme sonucunuz da bu arada merak etmiyor değilim şu arkadaşın. Siz de yazarsınız yorumlara kaç geldiğini, ne yaptığınızı, ne ettiğinizi falan. Beklerim. Yorumlarda konuşabiliriz. Kendinize iyi bakın. Eğer grupta yoksanız gelebilirsiniz. Gelmek istiyorsanız tabii. Bay bay. Görüşürüz.